İyi günler arkadaşlar. Hepiniz evime hoş geldiniz. Evet, bakalım bugünkü falımızda neler çıkmış. Evet, şurada şurada hemen iki tane uzun yol görüyorum. İki uzun yola gidilecek. Bir, e, bir tanesinde ilk gidilecek olan yolda beş vakit, ayın beşi gibi olabilir. E, ayın beşinde bir anahtar görünmüş. Gideceğiniz yolda bir kısmet sizi bekliyor. Bir kısmetiniz var ve oradan aldığınız kısmette bir anahtar sahibi olacaksınız. Yani böyle bir ev gibi, araba gibi bir şey sahibi olabilirsiniz inşallah. Evet, iki kişi görüşme yapacaksınız. Beş vakte kadar görünmüş. Evet, bakalım fincanımızda neler çıkmış. Evet, böyle çok güzel hayaller, çok güzel hayalleriniz var. Bakın şunlar çok güzel hayal bulutları. Ama hayalleriniz gerçek olacak. Çok az kalmış. Evet, sıkılmışsınız, bunalmışsınız ama bir yerden elinize toplu bir para geçiyor. Ve bu sıkıntılarınızdan tez zamanda kurtuluyorsunuz. Burada bir yedi rakamı çıkmış. E, yedi gün olabilir, böyle çok yakın bir zaman. Çünkü yedi gün içinde biriyle böyle el sıkışıyorsunuz. Yani bir e, işi halledeceksiniz. E, burada size güzel bir kısmet var. Büyük bir kısmet geçecek elinize. Bu yıl sonuna kadar e, büyük bir kısmete konacaksınız sonunda. Böyle evet, sıkıntılı günler geçirmişsiniz, böyle bunalımlara falan girmişsiniz ama rahatlamanız çok yakın. Şurada kocaman bir beş rakamı çıkmış. beş rakamının üstünde S ya da bir Ş harfi var. S ya da Ş harfli birin, birinden üç e, tane güzel haberiniz var. Bak burada bir evle ilgili bir e, haber, bir şey bekliyorsunuz. Bir haber bekliyorsunuz galiba. O evle ilgili de güzel haberiniz gelecek. Evin etrafında çok güzel kuşlar uçuşuyor. Güzel haberiniz gelecek oradan. Bak burada bir e, at çıkmış, bir muradınız e, varmış. Ama bu muradınıza ereceksiniz. Atın sırtında çıkmışsınız. Ve böyle e, sanki böyle düğün gibi, nişan gibi bir şey istiyor, iste, istiyormuşsunuz siz. Sizin bu olayınız çok yakında olacak. Bak şurada kollarını kaldırmış oynuyorsun. Evet, sizin bak burada bir taşlı yüzük var. Bir isteme işiniz. Yani bu isteme işi bir sıkıntıya girmiş. Yani böyle e, bu iş bitmiş gibi olmuş ama yeniden gündeme gelecek ve burada bir kocaman güzel bir taşlı yüzük, bir evlenme teklifi alacaksınız. E, burada oynarken çıkmışsınız. Evet, kafanda bir iki soru işareti var ama onların hepsi geçecek. Yani soru işaretleri kendinle ilgili. Acaba nasıl olacak, iyi olacak mı gibi bazı düşüncelerim var. Bir seni elinin üstünde yüceltmiş, böyle yukarılara kadar çıkarmış bir erkek.
Evet, bir kaplumbağanın sırtında e, o erkek çıkmış. Onun üzerinde de sen çıkmışsın. Evet, siz güzel bir yuva kuracaksınız. Biraz zaman var böyle e, bu yani yakında nişan gibi bir şey olacak ama düğüne biraz zaman var. Burada temiz bir sayfa açmışsın kendine. Bütün e, sıkıntıları, dertleri arkada bırakıp, yani bu küsmüşlükleri, sıkıntıları arkada bırakıp tertemiz bembeyaz bir sayfa açmışsınız. Sanki bir düğün davetiyesine de benzer gibi çıkmış. Evet. Bir kadından dolayı biraz sıkıntı yaşamışsınız. Ama kadından dolayı olan sıkıntınız da geçecek. Geçici çıkmış yani. Evet, burada gelinlik, bakın şurada, acaba görünüyor mu ki? Tam şurada gelinlik giymiş biri çıkmış. Böyle gelinliğinin eteklerini tutmuş. İki yanında da güzel kısmetleri var. Aydınlığa doğru gidiyor. Bak burada dua eden biri çıkmış. Bu dua eden kişi sensin galiba. Evet, çok dua ediyorsun. Ee, ve böyle şey, bak şurada arkanda böyle kanatları olan melek gibi bir şey çıkmış. Ee, senin duaların duyul, evet duaların duyulmuş ve evet duaların kabul olmuş, gerçek olacak. Yani üstün çok aydınlık, bembeyaz çıkmış. Çok güzel bir gelinlik giymişsin. Böyle kafanın üstünde de güzel haberler var. Bak şurada, şurada hemen birbirine sarılmış iki kişi çıkmış. Bir kavuşma bu. Şurada bir yüz çıkmış. Bakın tam şurada tırnağımın altında, şöyle göstersem size. Tam şurada. Bu böyle yaşlı biri gibi de görünmüş. Bu böyle o kadar çok konuşuyor, o kadar çok konuşuyor ki artık böyle bunaltmış sizi. Fazla da dinlemiyor, dinlememeye çalışın, umursamayın. Evet, şurada bir haber geliyor size. Biri size güzel bir haber gönderiyor. Evet, her yerde böyle birbirine sarılmış iki kişi çıkmış. Evet, kısmetler var. A harfinde birine güzel bir haber geliyor. Güzel, kısmetli bir haberi var onun. Evet. Şurada aydınlık, aydınlık kapılar açılmış size. Bak burada bir anahtar var. Ee, iki tane hayaliniz var. Galiba bu bir ev anahtarı olabilir. Evet, bu bir ev anahtarı. Çok aydınlıkta çıkmış. Evet, bir de şöyle tabağımıza bakalım. Tabağımızda ne çıkmış?
Evet. Evet, bakın arkadaşlar, burada burada bir e, bir erkek yüzü çıkmış. Kafasının üstünde bir kısmeti var. Bak elinde bir anahtarı var. Elinde böyle tutmuş, sıkı sıkı tutmuş o anahtarı. Bak burada minik bir kaplumbağa çıkmış. Bir evle ilgili bir olay gündeme gelecek. Burada çok güzel bir şey çıkmış. Yani böyle bir kuğu. Çok güzel bir kuğu çıkmış. Çok güzel haberleriniz geliyor. Bak sıkıntılarınızdan artık sıyrılıyorsunuz. Bak burada iki kişi el ele tutuşmuş. Ee, böyle bir, yani hani şöyle düğünlerde el ele tutuşuyorlar da gelinle damat altlarından geçiyor ya. Bak şurada öyle bir sahne çıkmış. Her yerde böyle ikili ikili, her yerde böyle el ele kol kola çıkmış. Bak bir, iki, üç, dört tane güzel kısmet. Ve bu güzel kısmetler peş peşe geliyor. Sanki dört tane toplu para gibi. Çok sevineceğiniz bir olay olacak. Çok sevineceğiniz bir şey olacak böyle. O kadar büyük bir mutluluk çıkmış ki hane içinde. Bak bu adamın elindeki anahtarı gördünüz mü? Bak adamın sanki kanat kanat takmış sanki ve sırtına kocaman bir balığı almış ve hanenin içine getirmiş. Artık bütün maddi sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz. Çok temiz aydınlık bak. Ne kadar temiz, ne kadar aydınlık çıkmış. Beş vakte kadar bütün sıkıntılar gidiyor. Aydınlık ve temizlik geliyor. Biraz etrafta gene laf söz var ama hiç de umursamıyorsunuz. Bak hanenizin içine büyük bir şey geliyor. Böyle büyük bir e, böyle makina gibi sanki büyük bir kutunun içinde bir şey geliyor hanenize. Yani böyle buzdolabı gibi, makina gibi bir şey çıkmış sanki. Bir eşya alacaksınız galiba. Hemen yani çok yakında. Evet şurada. Şurada ufak bir böyle laf kalabalığı çıkmış. Küçük bir tartışma çıkmış. Ama böyle tartışma derken yani az tartışma hane içinde. Böyle bir laf tartışması ama önemli bir şey değil, önemsiz. Beş vakte kadar olacak galiba. Evet, hanenize doğru gelen üç kişi var. Böyle peş peşe düşmüşler, geliyorlar. Sonradan bak onlara böyle bir kişi daha ekleniyor. E, vücudunun üst tarafı iri, alt tarafı ince birisi bu. E, bu önde gelenin elinde bir horoz çıkmış. Böyle müjdeli güzel bir haber getirecek bunlar size. Böyle e, bunlardan bir kısmet var size.
Sanki şurada bir kalp, şurada da bir kalp çıkmış. <laughs> Çok seviyor ve seviliyor gibi çıkmışsınız arkadaşlar. Bakın yine bir Ş harfi. Bir kapı açılmış. Yılanlarınız, düşmanlarınız hep dışarıda kalmış, merak etmeyin. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Güzel yorumlarınız için, beğenileriniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.